Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Bir maç sonu değerlendirmesi videosuyla daha karşınızdayız. Süper Lig'in on dokuzuncu haftasında Kayserispor kendi evinde Samsunspor'u ağırladı. bir sıfır Samsunspor'un üstünlüğüyle biten maçta Samsunspor üç puanla Kayseri'den ayrıldı ve puanını otuz altıya çıkartarak en yakın rakibine altı puanlık bir fark attı. Şu anda Süper Lig'deki üçüncü sıradaki yerini Samsunspor koruyor. İlerleyen süreçlerde neler olacak? Samsunspor adına nasıl gelişmeler olacak? Bunları hep beraber tabii ki YouTube kanalımızda konuşacağız. Videoya tam anlamıyla başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Değerli yorumlarınızı da önerilerinizi de lütfen video altına belirtmeyi unutmayın. Ayrıca kanalımıza aboneyseniz üye olaraktan da kanalımıza destek olabilirsiniz. Şimdi maçın değerlendirmesine geçelim. Maçta daha dakikalar biri gösterirken Samsunspor iki pasla Kayserispor kale sahasının önüne geldi ve Muadil Matçi, bu nasıl okunuyordu la?
Muaddil Matçi.
Muadil Matçi. La kardeş, böyle futbolcu isimleri mi olur ya? Değişik değişik. Yalnız bunlar da gol atıyor işte. Değişik isimler olunca bunlar da gol atıyor kardeş. Daha maçın kırk beşinci saniyesinde iki pasla golü ataraktan Kayserispor'u, ne Kayserispor'u oğlum, Samsunspor'la <laughs> Allah Allah, bir dakika dur, karıştırdık.
Muaddil Matçi.
<laughs> Daha maçın başında birinci dakikada Samsunspor iki pasla kale, Kayserispor kale önüne gelerekten Muadil Batçi'nin çok güzel vuruşuyla skoru bir sıfır yaptı. Zaten bu maçın skorunu belirleyen de gol oldu aynı zamanda. İlk yarıda her iki tarafta etkili değildi. Samsunspor kale, Kayserispor kalesine dört tane şut çekti. Bu dört şutun birisi tuttu. O da gol oldu. İlk yarı böyleydi. İlk yarıda çok fazla atraksiyon yoktu açıkçası. İkinci yarı ise gerçekten çok güzel bir maç izledik. Adeta hani futbolun güzelliği, güzel taraflarını izledik. Hani iki takım da atak yapıyor. Tabi ağır basan taraf Kayserispor oldu. Daha Kayserispor ikinci yarının başında Ailton'la bir dakika içerisinde iki pozisyon yakaladı. Bu pozisyonlardan birisi direkten döndü. Kayserispor gole çok yaklaştı. Yani en yakın pozisyonlarından birisiydi. Yani gole en yakın pozisyonlarından birisiydi. Bunu, bunu ikinci yarının başında yakaladı Ailton'la. Bir de maçın sonunda, uzatma dakikalarının sonunda doksan artı dörtte gole çok yaklaştı. Bir tane spikerimiz var ya, Sivaslı spiker, onun ismini unuttum abimiz. yüzde doksan dokuzluk gol pozisyonu diyor. Buradan ona da selam olsun. Gerçekten yüzde doksan dokuzluk gol pozisyonu Kayserispor adına kaçırıldı. Şimdi Okan kurtardı. Okan'dan sonrasında ise Soner topu uzaklaştırdı. Kayserispor'un çok önemli atakları var. Bunlardan biri işte kırk sekizinci dakikadaki o pozisyonu, direkten dönen pozisyonu ve sonrasındaki yine devam eden pozisyon Ailton'la ve yine maçın son dakikalarında ve yetmişinci Dakikalarda yine bir pozisyon yakaladı. Kayserispor'un etkinliği vardı. Yani ağır basan taraf Kayserispor'du. Gol olsaydı sürpriz olmazdı. Maç berabere bitseydi her iki takım da kazanmış olurdu. Çünkü iki taraf beraberliği hak ediyordu diyebilirim. Ben de bir Samsunspor destekçisi olaraktan yani bunu söyleyeyim. Çünkü Kayserispor iyi oynadı. Aynı zamanda da Sivaslıyım arkadaşlar. Ama objektifim yani. Ben objektif bir adamım. Yani Kayserispor'a böyle şey yapıyorum mevzusu yok. Futbol abi bu. Sivasspor'la Kayserispor karşılaştı mı o zaman konuşuruz. Şimdi notlarıma baktığımda ise e, anlattık bunları. Tamam oğlum, daha anlattık. Ha, şu, şundan bahsetmek lazım. Aslında maçın skorunu tayin eden e, bence taktikler oldu. Çünkü her iki tarafta Thomas Reis de Sinan Hoca da maça dört iki üç bir taktiğiyle çıktı. Yani orta sahayı birazcık daha güçlendirmek adına her iki hoca da bu dizilişle çıktı ve çok fazla etkinlik gösteremediler açıkçası ilk başlarda. Sonrasında Kayserispor'un geriye düşmesinden dolayı ve devre arasına girmesinden dolayı artık nasıl konuşmalar oldu bilmiyorum ama Kayserispor gerçekten etkin oynadı. Özellikle Ailton maçtaki kendini veren en iyi oyunculardan birisi diyebilirim Kayserispor için. Samsunspor'da ise yine Carlo Holse yine çok iyiydi. Aynı zamanda da golü atan Muadil Matçi gerçekten iyiydi. Okan da kurtarışlarıyla çok çok iyi bir performans sergiledi. Zeki Yavru zaten her zamanki olduğu gibi ve Zeki Yavru yine çok fazla yani kaptan olması ve takımın lideri olmasından ötürü çoğu pozisyonlarda özellikle son dakikalara doğru çok fazla itiraz yaptı hakeme karşı. Burada birazcık daha Zeki Yavru'nun dikkatli olması gerekir. Yani bana bana göre. Çünkü takımın çok önemli isimlerinden birisi. Yani onun eksikliğinde e, takım nasıl bir hale bürünür bilemiyorum. Geçen hafta biliyorsunuz ki Samsunspor Trabzonspor'la oynadı. Ve orada beş tane eksiği vardı Samsunspor'un ve o beş eksiğe rağmen e, Trabzonspor'u iki bir yenerekten hanesine yine üç puanı e, yazmıştı. Şimdi Kayserispor'da deplasmanda yendi ve bir sonraki maçı iç saha maçı. Tabii ki bu iç saha maçında Samsunspor Beşiktaş'la oynayacak. Ve Beşiktaş pardon. Aa Samsunspor. Samsunspor iç sahada oynamayacak ki. Deplasmana gidecek. Vay yavrum vay. Evet, ne kadar hakim olduğumu da görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii olabilir yani. Video çekerken bu tür aksaklıklar olabilir. Samsunspor bir sonraki maçını deplasmanda İnönü Stadyumunda Beşiktaş'la oynayacak. Çok kritik bir maç. Çünkü Beşiktaş bu haftaki karşılaşmasını yenerse Samsunspor arasındaki puan farkı altıya inecek. Ee, ve Beşiktaş'ın bir galibiyetinde ise aradaki puan farkı üçe inecek. Yani Beşiktaş'ı da aslında İlk dört sıra için e, potaya sokacak bir e, gidişat olabilir bu. O yüzden de bunun Samsunspor'a izin vermemesi lazım. Yani buna Samsunspor'un izin vermemesi lazım. İnşallah bakalım Samsunspor için e, güzel bir gidişat olur. Ümit ediyorum. Yani maç değerlendirmesini bu şekilde yapabiliriz. Kayserispor için yine kötü bir gidişat. Kayserispor için taraftarlar maçın dördüncü dakikasında, pardon beşinci dakikasında stadyuma girmeye başladı. Tabii ki bu taraftarlar dediğim kapalı kale. Artık e, büyük ihtimalle ya yönetime ya da T F F'ye bir sitemi vardı kapalı kalenin. Çünkü pankartlar ters asılmıştı. Bu dikkatim, dikkat yani dikkatimi çekti. Pankartların ters asılması ve dördüncü ya da beşinci dakikada e, stadyuma e, tezahürat yaparak girmesi kapalı kalenin e, bence bir sitemdi diye düşünüyorum. E, ya takıma yani yönetime bir sitem ya da T F F'ye karşı olan bir sitemdi. E, bu da gözden kaçmadı. Haftaya bay geçecek Kayserispor. Sonrasında ise neler olur Kayserispor adına inanın hiç bilmiyorum. E, hep beraber göreceğiz. Kayserispor'u değerlendirdiğimiz videolarda ilerleyen süreçlerde olacak. Aslında Kayserispor değil, e, tüm Anadolu kulüplerini değerlendireceğimiz videolar olacak. Bu hususta da sizlerden çok büyük bir destek bekliyorum. Çünkü ben e, Anadolu kulüplerinin maçlarına giden, Anadolu'dan taraf olan e, bir futbol severim, bir kardeşinizim. Kendi memleketimin takımında tutuyorum. Yaşamış olduğum, e, havasını e, soluduğum, ekmeğini yediğim e, şehrin takımını da destekliyorum. E, beni bilen biliyor zaten. E, o yüzden e, Anadolu'nun her zaman e, yanında olacağız. Anadolu takımlarını her zaman e, destekleyecek içerikler paylaşacağız. Tabii ki İstanbul takımlarında e, konuşmayacak değiliz. Onlarda konuşacağız, eleştireceğiz, yorum yapacağız. Ama ve lakin bildiğiniz üzere her spor yorumcusunun bir takımı vardır. Kimse objektif değildir. Bunları e, bazı televizyon kanallarında görüyorsunuz. Eski futbolcular, eski hakemler, işte yorumcular, gazeteciler, spikerler, muhabirler. Bunlar açık açık kendini zaten belli ediyorlar. Eski yöneticiler. Bunlar kendi takımlarını konuşuyorlar. Onlara olan desteklerini gösteriyorlar. Biz de Anadolu'ya olan desteğimizi göstereceğiz. Tabii ki de diğer takımlarda, yani Türkiye'de olan bütün takımlarda, Süper Lig'den tutun da Amatör Lig'e kadar olan tüm takımları e, konuşabilecek e, düzeyde inşallah olacağız.
Bunları da size aktaracağız. Bu süreçte e, sizlerden e, destek bekliyorum. E, gerek beğenilerinizle, gerek yorumlarınızla, e, gerekse kanala e, katıl üyesi olarak e, desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. E, bunu da aktardıktan sonra bir e, önemli e, bilgi daha sizlere aktarmak istiyorum. E, kanalımızda sohbet yayınlar oluyor. Maç sonu e, değerlendirmesi canlı yayınlar oluyor. E, arada Football Manager oynadığımız e, canlı yayınlarımız oluyor. E, kısacası elimizden geldiğince her gün canlı yayın açmaya özen gösteriyoruz. E, değerli abim Orhan Bulut'la beraber, namı diğer Gapo, onunla beraber yayınlar açıyoruz. Bu yayınlarda hepinizi bekleriz. Bu video vesilesiyle bu bildirimi de yaptıktan sonra hepinize videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince e, videolara gayret göstereceğim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki maç sonu değerlendirmesinde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz.